Çok kıymetli hemşehrilerim, bugün Şile Belediyesi Park ve Bahçeler Şefliği'ndeyiz ve misafirlerimiz var. Tuzla Belediye'mizin Park ve Bahçeler Şefliği bugün bize destek olmak için memleketimize geldiler. Tuzla Belediye Başkanı Sayın Eren Ali Bingöl'e, Eren kardeşime çok teşekkür ediyorum. Belediyelerimiz arasındaki birlik beraberliği en iyi şekilde vatandaşlarımıza hizmet etmek için kullanacağız. Bugün bizler burada hizmet etmek için arkadaşlarımızla beraber sonuna kadar çalışıyoruz ve çalışacağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.